İsrailli arkeologlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yeraltı camisi olan Al-Matsala al-Marwani'nin giriş inşaat çalışmaları sırasında Tapınak Dağı'ndan kaldırılan toprak katmanlarının arasında Knights Templar yani Şövalyelerin Tapınağı'nın merkezini bulmuşlardı. Kazı çalışmalarının sonucunda çok nadir rastlanan milattan önce dördüncü yüzyıla ait ikinci tapınağın yapımından kısa bir süre sonra kutsal topraklarda basılmış olan beş sikke keşfedildiği belirtildi.
Yeruşalim'deki arkeolojik kazıların başkanı Saki Devir, Tapınak Dağı'nın toprağında yapılan incelemeler sonucunda çok nadir rastlanan, milattan önce dördüncü yüzyıla ait ikinci tapınağın yapımından kısa bir süre sonra kutsal topraklarda basılmış olan beş sikke keşfedildi açıklamasında bulundu. İsrailli arkeologlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Kasım ayında yeraltı camisi Al-Matsala al-Marwani'nin giriş inşaat çalışmaları sırasında Tapınak Dağı'ndan kaldırılan toprak katmanlarını inceledi. Haçlı seferleri sırasında söz konusu topraklarda Knight Templar'ın merkezi bulunuyordu. Toprağın elenmesi sırasındaysa Pers Krallığı'nın yüce otoritesi altındaki İsrail'in özerk yönetimi zamanında basılmış küçük gümüş sikkeler bulundu. Gümüş sikkelerin üzerinde İbrani alfabesiyle Yagat, Yagut veya Yagada yazıları yer alıyordu. Bugüne kadar bu türden çok az sayıda sikkeye rastlanabilmişti. Bu yüzden beş sikkeden üç tanesinin çok iyi durumda olan sikkeler Yeruşalim için son derece önemli bir keşif oldu. Arkeologlar tüm bu keşiflerin üzerine Yeruşalim para yatağının Tapınak Dağı'nda olduğu sonucuna vardı. Ayrıca günümüzde üzerinde zambak çiçeğinin bulunduğu bir İsrail şekelinin Pers Krallığı dönemindeki sikke tasarımına uygun şekilde tasarlandığının altını çizmek gerek.